Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te 5 yıldızlı polislen, yani 5 yıldız olduğumuz zaman nasıl kurtulabiliriz veya kurtulabilir miyiz, kurtulamaz mıyız, ona bakacağız arkadaşlar. Heyecanlı bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle silah var mı? Şöyle roket falan iyi bir şeyler olsaydı güzel olurdu da. Şöyle bir ortalığa bir ateş açalım. 5 yıldız zor geliyor biraz. 4 ve 4, 3 falan kolay geliyor da. 5 yıldız zor geliyor. Bak hemen geri dönüyordur. Sen öldün artık. Abi kaçtı valla. Bir yıldız oldu. Bomba falan hiçbir şey yok. 5 yıldıza eğer ki gelemezsek, 3'te falan kalırsak hileyle 5 yıldıza kadar yükselteceğim. Ama bir dakika abi, ölümsüzlük açalım bir. Öncelikle bir ölümsüzlük açalım. Tamam, ölümsüzlük açtım ben 5 dakikalık. Şimdi bir 5 yıldız bir yapabilirsek bir yapalım. Tamam, bir tane arttırdık. Bir tane daha arttırdık. Bir tane daha arttırdık. Son case. Dur, biz düşürdük yanlışlıkla, bir dakika. Tamam. Bir tane daha. Tamam, şu anda 5 yıldız arkadaşlar. Bakalım 5 yıldızda kimler geliyor? Kurtulabilecek miyiz? Öncelikle ben bir kimlerin geldiğini görmek istiyorum. Abi bir dakika, haritaya bir bakar mısınız? Tamam, çok yok kabul ediyorum ama bayağı var yani polis şu anda. Helikopterler falan tepemizde. Dur aga be. Sen bir öl. Şu polis arabasını bir alalım. Bakalım peşimize kimler düşecek. Yardır abi. Abi ben bu arabayı alırım işte. 5 yıldızdayız şu anda. Seni bir öldürelim. Buradan kaçacağız. Şimdi bir dakika, nereye gidelim? Abi bence şöyle bir, şurada bir dağ var da orası da çok uzak ya. Şuraya bir gidelim. Çok fazla uzak değil. Abi teker patlamış şu anda. O yüzden gidilmiyor.
Dur lan, yarış arabası sandım ben onu. Neyse buradan basıp gideceğiz. Abi 5 yıldız bence imkansız yani. Çok zor. Böyle deliye girmemiz gerekiyor yani. Aşırı derecede zor olacak. Video artık kısa mı olur, uzun mu olur bilmiyorum. Şu sireni bir kapat abi, benim başım ağrıdı. Tamam, buradan yardırıyoruz, başka çare yok. Ama açsak önümüzü açarlar en azından. Abi arkaya bakar mısınız bak. Arka şeye bir bakın. Kapağa bak. Full mermi oldu abi. Şunları falan 2-3 yıldızla gelmiyor. Abi yapma ya. Araba gitmiyor şu anda. Nereden buradan? Abi 5 yıldız hiç sönmüyor yani. Yanıp sönmüyor. Bir ihtimal bile yok şu anda. Şöyle dağdan falan bir yerden bir kaçarız diye düşündüm ama şuralar hep kapalı. Açık bir yer bulur bulmaz sapacağım. Kocaman yeri kapatmışlar. Tamam buldum abi. Buradan bir yardırsak ne olur? Abi helikopter falan gelir ya arkamızdan, polis gelmiyor. Çok güzel çevirdik ama. Bak ileride var abi polis. Dur abi bir şey diyeyim mi? Bak yanıp sönüyor şu anda abi. Buradan bizim kaçmamız lazım. Ama her yerden geliyorlar abi. Haritaya bakın. Bak. Biz şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Sağ tarafa doğru gidiyoruz. Buradan geliyor. Buradan geliyor. Buradan da gelecek. Biz ortada sıkışacağız şimdi birazdan. Mecbur ortadan şu şekilde devam edeceğiz. Sağa sola sapmadan. Gördüler, ateş ediyorlar. Tepemizde helikopter var. Araba bitti, patlayacak. Kurtulur muyuz abi? Yanıp sönüyor şu anda. Ben denedim birkaç kez. Olmadı yani. Bir de hile açtık. Hile açmasak zaten olmaz arkadaşlar. Bak helikopter hemen burada abi. Tepemizde şu anda, haritadan görebilirsiniz. Yanıp sönüyordu. Şu anda yanıp da sönmüyor. Helikopter bizi gördüğü için ateş ediyor. Abi ne yapacağız biliyor musunuz? Aklıma fikir de gelmiyor. Denize atlayalım mı? Dur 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 dur. Abi bir dakika. Ölümsüzlüğümüz var değil mi? Bir araç hilesi alalım abi biz. Bu araba gitmiyor. Şimdi hileyle de iptal olmaz diyeceksiniz. Yani hileyle de 5 yıldızı geçemezsiniz diyeceksiniz ama arkadaşlar gerçekten zor yani. Gelmedi abi. Alan mı yok? Aynen. Buraya konumlandırılamıyor diyor. Şuraya yapar mı acaba?
Geldi, tamamdır, süper. Bu arabayla basacağız abi. Dön geriye. Abi görüyorlar bizi şu anda. 5 yıldızdan kurtulmak şöyle bir şey arkadaşlar. Polislerin bizi göremeyeceği bir yere gitmemiz gerekiyor. Veya çok anında böyle 5-6 saniye içerisinde kaybolmamız lazım oradan. Uçmamız lazım resmen. Abi şu arabanın üstüne bir bakar mısınız ya? Ölümsüzlük 4 saniye kaldı abi. Öldürürler benim anında. Ölümsüzlük açmam lazım. Bitti şu anda. Dur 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 bakayım oyunu. Nerede ölümsüzlük? Bir saniye arkadaşlar. Tamam, buldum. Hemen ölümsüzlüğü açayım. Buradan oluyor mu? Oldu mu abi? Olmadı. Bir dakika dur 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 dur. Tamam, açtım. İnme inme inme. Tamam, güzel döndük. Şimdi abi bizim buralarda falan şu anda 1-2 yıldızda, hatta 3 yıldızda falan biz hemen kurtulmuştuk polislerden. Ama 5 yıldızda bırakmıyorlar abi. Lastik mi patladı? Yok, patlamamış ama. Döndüremedim biraz önce aracı. Helikopter artık indi sayılır bak. Abi bir tane de değil, iki tane. Neyse, düşüremeyiz biz zaten, taramalı var. Şöyle bir roket falan olsaydı iyi olurdu. Araba gitmiyor arkadaşlar. Gerçekten çok. Aa, sol ön lastik patlamış. Ben dedim, bildim zaten lastiğin biri patladığını. Abi bir şey diyeyim mi? Video 10 dakika oldu. Artık böyle yardıracağız. Abi polisler falan nasıl geliyor? Gördünüz mü? Abi araba bitti şu anda. Araba gitmiyor. Döndürülmüyor abi. Araba dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Sol iki tekerde patladı. Önümüzde polisler var. Ne yapacağız abi? Sağdan gitsek denize gideriz. Hemen buradan. Burası nereye gidiyor?
Abi 5 yıldızdan kurtulmak imkansız bak. Bir yerimizde geziyorlar şu anda polisler. Abi yanıyor araba. Araç yanıyor şu anda. Şuradan bir yeni araba alalım. Patlayacak bu birazdan. Biz de yanıyoruz gerçi ama. Hangisi daha hızlı olur bu? Abi bizde bir de ölümsüzlük var ya abi, adamlar çıldırıyor şu anda. Öldüremiyorlar ya bizi. Hocam ben şuradan bir kaçayım diyecektim ama. Bir saniye bir müsaade edin ama. Bir müsaade et ama. Bir illaki kafana sıktıracaksın ya. Ne oldu abi? Bir dakika. Şu anda televizyona benim bir şey geldi. Sonra dedim hemen güncelleme mi ne gelmiş? 2-3 dakika kaldı. Ölümsüzlüğümüzün dolmasına. Lastikler yine bitti. Abi 5 yıldızdan ben inat ettim, bugün kurtulacağız. Artık video 1 saat mi olur, yarım saat mi olur bilmiyorum. Bırakmıyorlar. İn abi. Şunun kafasına sık. İnin sık. İn lan. İn aşağı. Şu lastiklere sıkıyorlar abi, yapmayın ya. Lastiklerden biz kaybediyoruz arkadaşlar. Bak şu dağın tepesine kadar yardırmayı düşünüyordum. Ama çukura girdik. Of, bir de düz dur. Tüh be, düz dursaydı efsane olurdu var ya. Düzel abi artık. Adamlar bizi yiyecek birazdan. Bak arkamızdaki adama bak, ben nereye düştüm diyor. Tamam, sıyrıldık bundan. Şimdi rastgele oynuyorum abi. Haritada hiçbir amacım falan yok. Fake attım. Çok güzel. Sen oraya git, ben buraya gidiyorum. Sireni bir kapat abi. Abi hayır, son anda kurtardım. Tamam, bir dakika. Nereden gideceğiz abi? Ölümsüzlük az kaldı bak. Zaten ölümsüzlük aşmazsak mümkün değil, 5 yıldız iptal edemeyiz yani. 5 yıldızdan kurtulmak imkansız. Bakın ölümsüzlük olduğu halde ben kurtulamıyorum. Adamlar kafaya takmış bizi öldürecek ya. Tutuklamıyorlardı abi, öldürüyorlar. GTA San Andreas'te falan tutukluyorlardı. Vice City'de de. Ama 5'te abi takmışlar adamlar kafaya. Arka tekerler yine gitmiş. Öldürecekler bizi. Şu ana yoldan bir bastırsak mı? Ne yapsak?
Aga sen dur bakayım. Senin araban güzele benziyor. Lan dur dur dur. Abi zorla küfür ettirecekler bana ya. Ezme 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 ezme. 14 saniye, 13 saniye. 12. Abi benim acil arabaya binip buradan bir uzaklaşmam lazım. Bitti. 6 saniye, 5, 4. Abi bir şey diyeyim mi? Ölümsüzlük kapatsak mı? Hiç açmasak mı? Ama çok çabuk ölürüz ya. Abi hemen aç şu ölümsüzlüğü bir daha. Atladık. Mecbur atlayacağız yani. Atlamadan olmaz. Bir de araba yapalım ya. Bir de adam akıl. Hatta abi ne yapalım biliyor musunuz? Gelin size bir krallık yapayım. Gelin. Size güzel bir şey yapayım arkadaşlar. Bakın ne çağırıyorum. Bin abi buna. 5 yıldızdan kurtuluyoruz abi. Helikopterle başka çare yok. Az bir şey yükseldikten sonra şu kamyonu indiririm. Abi helikopter patlayacak şu anda. Patlarsa biz ölür müyüz? Büyük ihtimal. Ama ölümsüzlüğümüz var. Ölmeyebiliriz. Şimdi bir ateş etmeyelim abi. Ateş edersek hiç düşmez yani. Ateş etmeden bir devam edelim şimdi. Helikopterin şeyi çok zor kontrolü. Abi düşecek bu. Abi vallahi düşecek. Gitmiyor. Ateş ediyorlar bana. Abi arkamıza bir bakın ya. 2 tane. Ne yapacağız abi? Bu böyle geçilmez. Bu mümkün değil. Bir dakika, arabanın olduğu yere bir gidelim. Abi 15 dakikadır 5 yıldızı şu anda kurtulamadık 5 yıldızdan. Atla. Paraşütsüz insek ne olur? Ölmeyiz değil mi? Ölümsüzlüğümüz var. Aynen öyle. 3 dakika kaldı. Bir de silah hilesi yapalım mı abi? Bir de silah hilesi yapalım hemen. Hileyle falan geçmeye çalışacağız artık. Ne yapalım arkadaşlar? Tamam. Şimdi roketi aldık. Neredesiniz aga? Sen buraya gel. O gitti, tamam. Sen de git. Kaçtı bak o. Tamam. Beyler sizi bir öbür tarafa bir alabilir miyiz? Tahtalı köye gidin siz bir. Orada bir ihbar varmış. Siz orayla görüşün. Ben hemen 2 dakikada bir kaçayım.
Görüşmemek üzere. Umuyorum. Abi başka çaremiz yok. Böyle bastıracağız. Arkadan da vuruyorlar var ya. Kime korna çalıyorsun abicim sen? Kime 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 neden? Görmüyor musun ortada olanı? Bas git ya. Mal mal iş yapıyorsunuz. <laughs> Tamam bak hayatımı kurtardı şu anda polis. Abi bir şey diyeyim mi? 15-16 dakika olmuş. 16 dakikadır. 5 yıldızdan kurtulamadık. Rezillik. Vallahi rezillik. Çok ciddiyim, rezillik. Polisi de uçurduk ama kusura bakmayın abi. Nasıl geliyor şerefsizlere bak ya. Araba da bitti. Lastikler falan bitti abi artık. 1,5 dakika ölümsüzlüğümüz kaldı. Bir şey değil mi? Biz çok yanlış yere geldik helikopterle. Biz aşırı derecede yanlış bir yere geldik helikopterle. Biz nereye gidecektik biliyor musunuz? Biz dağa falan çıkacaktık. Buradan geçilmez abi. Mümkün değil ya. Mümkün değil. Biz şu anda bir sokağa girdik. Bak gördünüz mü? Bir sokağa girdik. Oradan çıkamıyoruz. Bir dakika ölümsüzlüğümüz kaldı. Şu Waypoint'i bir takip mi etsek? Aynen orayı bir takip edelim de çok uzakta kalmış ya. 50 saniye, 49 saniye. Ne yapacağız abi? Hadi be. Oradan geçeydik süper olurdu işte. Abi araba dönmüyor artık. Vallahi dönmüyor. Şuradan ben mi geçebilir miyim? Bak kamyon bir çekil ya. Yok abi 5 yıldız imkansız bence ya. Gerçekten imkansız. 20 saniyemiz falan kaldı. 5 yıldız imkansız abi. Ya öleceksiniz ya öleceksiniz. Başka hiçbir çare yok. Abi tamam. Güzel bir yere indik şu anda. Tamam. Tünel gibi bir yer. Bak yanıp sönüyor. Kapat şu sireni. Metro. Abi in, in bir. Ölümsüzlük bitti şu anda. Ölümsüzlük bitti abi. Şu silahı bir koy ya. Ölümsüzlük bitti şu anda. Burada bitirir miyiz abi? Kurtulur muyuz?
Abi bir dakika, benim bir ölümsüzlük açmam gerek. Tamam, burada belki kurtulabiliriz ama bir ölümsüzlük açmamız lazım. Abi internetten çıkmış şu anda telefon. Maalesef ki açamıyorum. Buna binebiliyor muyuz? Binemiyoruz. Şu silahı bir al abi, hazırda bir dursun. Yanıp sönüyor ama. Haydi abi. Tam bir şey yapmayacağız. Bağırma işte. Hayır abi, adamı vurdum, yanıp sönmesi durmuştu, dur. Tekrar yanıp sönüyor. Abi haritaya bakın. Dur, şu anda gözükmüyor. Az bir büyütsem var ya. Harita efsane, polis kaynıyor şu anda. Hadi abi, neyi bekliyoruz? Arıyorlar abi. Sessizlik lütfen. Video 20 dakika oldu. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok ve kurtulduk. Yok böyle bir şey ya. Demek ki şunu bir patlat. Patlamıyor. Demek ki abi 2 yıldız oldu tekrar. Oyunu durdurayım. Demek ki kısaca. Hatta durdurmama gerek yok. Demek ki kısaca arkadaşlar. Şeye hiç gerek yok. Dağa taşa çıkmayın. Bir tünele girin. Metro olur falan. Ya bir tünele girmeniz yeterli oluyor arkadaşlar ama işte polisin görmeyeceği bir tünele veya girerken görmemesi gerekiyor. Biz girerken gördüler, görmediler bizi. Biz hemen oradan bir yerden atladık, direkt tünele girdik. Çok güzel bir şansımız oldu bizim. Güzeldi. Orada yol abi. Bak oradan gelebilirlerdi buraya. Neyse. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ben çok yoruldum. Bakın 20 dakika çok aşırı derecede yoruldum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Emek veriyoruz. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.